Merhabalar. Bir önceki videomda sizlere personel hesapları nasıl tanımlarım onu göstermiştim. Bu videomda ise otomatik borçlandırmalar bölümünü anlatacağım. Otomatik borçlandırma servisi, örneğin her ayın birinde işte tüm kat üyelerime ya da daire bir artı bir dairelere, iki artı bir dairelere yüz lira aidat tanımla şeklinde otomatik borçlandırma işlemleri yapabiliyoruz. Bunun için yeni otomatik borçlandırma ekle tanımlamalar bölümünden giriyoruz bu arada. Ekle diyerek borçlandırma bölümünü açıyoruz. Örneğin aidat diyorum borçlandırma adına. Rezidans üyeleri bir artı bir daire grupları diyorum mesela. bir artı bir daire gruplarında istisnalı atıyorum Mehmet Taşdelen olsun, bu kişi bu kişi e, kapıcı olsun, buna e, aidat tanımlamayalım. Başlangıç ve bitiş dönemi var. bir Ocak iki bin yirmi birde başlasın aidat tahsilatı, aidat e, eklemeye. E, iki bin yirmi ikinin ocağına kadar devam etsin. Her ayın üçüncü günü e, otomatik borçlandırma işlemi yapsın. Daire başı atıyorum yüz T L diyorum. bir artı bir daire gruplarına her ayın üçünde yüz T L ödeme tanımlayacak. Ön izleme diyerek dilersek bunların detaylarını görebiliriz. Şu an ben iki tane daire eklediğim için sadece daire biri listeledi. Çünkü burada A bir istisnalı üyeler arasında. Borçlandırmayı oluştur diyerek mesela bir artı bir daire gruplarını aylık yüz T L, daire başı aylık yüz T L borçlandırıyorum. Buradan mesela tüm rezidans üyelerine de e, atıyorum aidat değil de işte demirbaş diyorum mesela. bir Ocak başlangıç ta-, e, tarihi, pardon yirmi bir iki bin yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Ocak'a kadar her ayın üçünde atıyorum işte iki yüz T L daire başı borçlandır diyoruz. Gördüğünüz gibi tüm aktif üyeleri seçtim. Burada tümünü listeledi ve aylık iki yüz T L toplamda tahsilat işleminde bulunacak daire başı. Borçlandır dediğimde demirbaş ödemeleri her ay, her ayın üçünde Ocak'tan bir, bir sonraki yıl Ocak'a kadar devam edecek. Ve gördüğünüz gibi burada ön izlemesini de görebiliyoruz tanımladığımız otomatik borçlandırmanın. Sistem bunu otomatik şekilde yapacak. Yani sizin her ay aidat tanımlamanıza ya da her ay demirbaş tanımlamanıza gerek kalmayacak. Sistem bunu otomatik, sistematik bir şekilde yapacak. Hatta buradan e, otomatik olarak tanımlamış mı, tanımlamamış mı bunu göreceksiniz. Atıyorum üç Ocak iki bin yirmi birde borçlandırma yapmış mı bu, bu üyelere diye görebileceksiniz. Otomatik borçlandırma servisi kısaca bu kadar. Bir sonraki bölümümde sizlere Konsiyon Rezidans'ın, konsiyonun diğer tüm alanlarını sizlere kısaca anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.